Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. İşler karıştı bu videoda. Şu anki kadromuzun durumu bu. 16.000'de nakitim var. Daha bu oyuncuları satın alacağım. Ne kadar tutacaklarını bilmiyorum. Büyük ihtimalle 16.000'in altında tutarlar. Kulüpteki satılamaz oyuncular bunlar. Belki NTK'yı kullanabiliriz. Şimdi durum şu. Bir yatırım yaptık. Moderatörümüz Kaan'la birlikte bakın. Tam tamına ben 52 tane, <laughs> moderatörümüz de 120 tane şey aldı. Kroos aldı. Bu crosslar ortalama arkadaşlar. 36.000 birkaç tane var 36.000'den aldığım. 35.500, 35.000, 34.000 aldığım var. Şunu şöyle hızlı geçebiliyor muyuz? Yok. Aa yok, geçebiliyorum bir dakika. Olmuyor. Aa oluyor. İşte 36.000'ler, 35'ler var. 34'e aldığım bir iki tane var. 30, yani ortalama 35.500 diyelim. Şu ana kadar 38.750'yi gördü en yüksek ama hani bunlar satılacak şeyler değil. <clears throat> Ben biraz daha düşük de alabilirdim de çok uğraşmak istemedim snipe'lamakla. Ortalama 35.500'e 52 tane Kroos aldık. Şu an fiyatına bir bakalım. Ya bu ama yakın dönem için değil yani biraz uzun bir en az 2-3 haftalık bir yatırım gibi duruyor şimdilik. Ne kadar sürecek bilmiyorum yani bir 47-50K arasında satmayı planlıyorum ama hani ne olur ne olmaz göreceğiz. Mesela güzel 37'ye yok. 38.500'e yok. 38.750'ye yok. 39'a yok. 39.250'ye <clears throat> birkaç tane var. Aynen 50 sniper yapan ben kaldım. Şimdi ya şimdiden kartın 4K artması beni sevindirdi. Bakalım bunlar hani bir icon player pick, mid icon SBC gibi yerlerde çok artmasını bekliyoruz. Ama göreceğiz. Ama Kroos aldık çünkü çok mantıklı. Sebebini de size şöyle açıklamaya çalışayım. Arkadaşlar şu Futbin'deki Cheapest Players by Rating, rating'e göre en ucuz oyunculara girdiğinizde 89 oyunculara baktığınızda bakın şu an ben Kroos'u 35.000'den aldım. Şu an 34.250'ye Courtois var. Bu Kroos inform bir de üstüne arkadaşlar. Böyle bir avantajı var. Yani alması kesinlikle çok mantıklı bir kart ama şimdi bakalım bu kadar Kroos satın almışken <coughs> Fekir ve Benzema ve Neres önderliğinde yolumuzu bulabilecek miyiz oyunda? En azından tekrar para kasmaya bu ucuz kadroyla devam edebilecek miyiz? Göreceğiz. Okey. Bir tane fazla mı nadir? İki tane fazla nadir koyduk. Aman yapıştır ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? 82 artı bir tane daha 83 oyuncu seçimini atabileceğimiz oyuncu. Fazla nadir koydum da oyunda nadir olmayan oyuncu yoktu. Mecbur attık. Fırlat.
Ya Vela, hay Vela değil. Jimenez mi? Güzel. 83 Jimenez. Okey. Şimdi başardık. Sadece şeyi merak ediyorum. Mesela 83'ü 82 ile bile değiştiremiyorum. Tam sınırda, güzel. Yolla. <clears throat> Full inform Kroos aldık. Carrasco ve Lemar'ı da yolladık. Zaten ilk 11'imizde değillerdi. İlk 11 ama o kadar düşük durumda ki şu an her şey olabilir takımda. Şuradan güzel bir şey yakalasak en azından bir takımı toparlar. Haydi bakalım. Şimdi 3 kişi düşük kimyada. Gravenberch, Fofana ve Hakimi. Şu Gravenberch santrafor yaparsak bir kimya daha artacak. 6 olacak. Bir kimya için o kadar para vermeye değer mi? Bakalım ne kadar pozisyon değişikliği. Okey. 149 coin kaldı. 149 coin kaldı. 6 kimyayı çıkardık. 10 maçtan sonra 7 kimya alacak. Teknik direktörü de ayarlarız ileride. 8 kimya alacak. Kadronun durumu bu. Elemeleri bununla oynayacağız şimdi bugün. Hesabın da insanların kafası karışmasın. Bak. Özetliyorum hızlıca. Gel bende kal. Şimdi bak şöyle. Şurayı bir temizle. Şunu da bir temizle. Biraz daha okunabilir yapacağım. Şimdi 3 tane senaryo var. Bak. Şu beklenen. Şu çok iyi. Şu da felaket senaryosu bak. 3 tane senaryo var. Beklenen de 47.500. Çok iyi de 55K. Felakette de 40K diyelim hadi. Bak 3 senaryoyu da yaptım. Şimdi biz 35.300'den aldık toplam. 1.835.600 verdiğim para. 1.835.000 harcadık. Şimdi 47.500 yaklaşık benim beklediğim şey. Bu ne olur? Icon Player Pick ve Mid Icon SBC'leri. Hani ortalama bir şey. Ne böyle çok umutlu ne böyle çok karamsar bir fiyat tahmini. Şimdi bekleneni açıklıyorum size. 47.500'den hesabı bir daha bir yapalım hızlıca.
Şimdi 47.500 %5'ini alalım. %95'ini alalım daha doğrusu. Çarpı 0.95. Kartı sattığımızda elimize 45.125 geliyor. Doğru mu? Tabii 4700 2000 şey. Aynen, okey. Şimdi bunu 52 ile çarpalım. 52 adet aldık. 2346 500. 2346 500 eksi 1835 600. 1835, hadi 500 diyelim. Daha yuvarlak çıksın rakam. 511K. Beklenen senaryoda 511K kar vergiden sonra. Şimdi çok iyi senaryoya gelelim. Çok iyi senaryodayım şu an. Çok iyi senaryoda 55K 55.000 çarpı 0.95 52 250 doğru. Aynen doğru, 2750 çünkü. Çarpı 50 çarpı 52 diyoruz. 2717 yapıyor. 2717'den de 1835 1835 1 2 3 882K. Çok iyi senaryoda 55.000'den satıyoruz. 882K vergiden sonra. Çok iyi senaryo. Felaket senaryosuna gelelim. Felaket senaryosu da 40K'dan satıyoruz. 40K'dan satıyoruz. O da şöyle oluyor. Ne oluyor? 4000, 2000, 38.000 çarpı 52 diyoruz. 1976 eksi 1835. O da 141K kar getiriyor. Yani en kötü ihtimal 141K, en iyi ihtimal 882K ve üzeri aslında bir beklenti ama ortalamasına da baktığımızda 511K bir kar bekliyoruz karttan. Kart hangi kart arkadaşlar? Kart bu kart. Toni Kroos. Bakın oyundaki şu an güncel en ucuz ratingli oyuncular listesinde 89'lar içindeki tek inform şurada ve ona en yakın inform 43K değerinde. Kendisi yarın paketlerden çıkacak. Bu videoyu biz salı günü akşam çekiyoruz. Toni Kroos 89 ratingli. 89 ratingli bir kart. Ben 35 bin almıştım. Şu an 38 binlerde, daha da paketlerden çıkınca çok artmasını bekliyorum kartın. Yani şu an en ucuz 89 ratingli kart çok çok böyle şey destansı bir SBC olmamasına rağmen 35.500'lerde. Daha da artacaktır diye düşünüyorum. Suarez'i görmeyi unuttuk bu arada. Özür dilerim. Luis Suarez de var. Aynı şekilde. Bilmiyorum, artmalarını bekliyorum. Bakalım ne kadar artacaklar, nereye yerleşecekler göreceğiz. Felaket senaryosu 40K gibi ama mantıklı duruyor. Çünkü ya bu ama böyle bugün aldım yarın sattımlık bir yatırım değil arkadaşlar. Söylediğim gibi plan bir iki hafta en az beklemek, önemli SBC'lerin gelmesi. İlk SBC'de hemen atmayacağız. İlk SBC bir yükseltecek. Sonra bir SBC daha bekleyeceğiz. Biraz daha yükselecek belki. Sonuçta Kroos paketlerde olmayacak bundan sonra. Umarım yararlı olmuştur. Dediğim gibi böyle etkinlik zamanlarında, deli pakette açılan zamanlarda meta olmayan oyuncular, böyle fodderlar çok düşüklerden garanti böyle zarar etmemesi garanti yöntemlerle alınabiliyor aslında. Bunu da söylemiş oldum.